Bugün teknoloji dünyasının en sıcak konularından birine dalıyoruz. Belki duydunuz, belki de ilk defa duyacaksınız. Nebius. Ve bu şirketin yapay zeka altyapı savaşının tam ortasında nasıl bir fırtına kopardığını birlikte inceleyeceğiz.
İşte karşınızda her şeyi başlatan o rakam. 310 milyon dolar. Bu, Nebius'un yıllık tekrarlayan geliri. Evet, yanlış duymadınız. Bu öyle bir rakam ki en tecrübeli yatırımcılar bile durup bir saniye, ne oluyor burada diyor.
Ve işin daha da çılgın tarafı ne biliyor musunuz? Bu rakama sadece bir ayda ulaştılar. Yani %25'lik bir büyüme tek bir ayda. Düşünsenize 30 gün önce 249 milyon dolardı, bir bakmışsınız 310 milyon dolar olmuş. Akıl almaz bir hız.
Peki, herkesin aklındaki o soruya gelelim. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani pazarın Amazon, Microsoft gibi devlerle dolu olduğunu düşünürsek bir şirket nasıl oluyor da bu kadar hızlı büyüyebiliyor? İşte şimdi bu sorunun cevabını aramaya başlıyoruz.
Evet, yapay zeka adeta yeni bir altına hücum dönemi gibi ve bu hikayedeki ilk ipucu bu inanılmaz büyümenin faturasını kimin ödediğini anladığımızda ortaya çıkıyor. Müşteri kitlesi kimlerden oluşuyor? Hadi bir bakalım.
Şimdi bakın, normalde ne düşünürsünüz? Böyle bir büyüme varsa arkasında dev kurumsal müşteriler, devlet anlaşmaları falan vardır dersiniz, değil mi? Ama gerçek hiç de öyle değil. Nebius'un müşterileri risk sermayesiyle fonlanmış, henüz ne olacağı belli olmayan deneysel modeller üzerinde çalışan ve bütçelerini adeta yakan startuplar. İşte bu oyunu tamamen değiştiriyor.
Bu durumu anlatan harika bir benzetme var. Nebius bir altına hücumda kürek satıyor ama madenciler henüz altın bulamadı. Yani ortada büyük bir umut var, herkes yapay zeka altını arıyor, Nebius da onlara bu arayış için gereken en pahalı aletleri yani işlem gücünü satıyor ama o altının bulunup bulunmayacağı işte orası tamamen meçhul.
İşte bu riskli müşteri profili bizi hikayenin belki de en can alıcı noktasına getiriyor. Buna milyar dolarlık şenlik ateşi diyebiliriz. Çünkü bu büyümenin bir bedeli var. Hem de ne bedel.
Şimdi madalyonun bir yüzüne bakalım. Gelirler. Mart ayında 249 milyon dolar, Nisan'da 310 milyon dolar. Grafiklere baktığınızda her şey harika görünüyor, değil mi? Tam bir başarı hikayesi gibi.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. İşte o yüz bu. Eksi 1 milyar dolar. Evet, şirket sadece yılın ilk çeyreğinde bu geliri elde etmek için tam 1 milyar dolar nakit yakmış. Resmen para yakıyorlar.
Bu yüzden buna klasik bir bulut bilişim işi demek pek doğru olmaz. Kaynakların kullandığı çok daha iyi bir tanım var. Sermaye fırını. Yani karlılığa ulaşmak için net bir yol olmadan büyümek adına yatırımcı parasını inanılmaz bir hızla tüketen bir model.
Peki finansal durumları tam olarak ne? Ellerinde yaklaşık 1.5 milyar dolar nakit kalmış ama yıllık harcama tahminleri 2 milyar dolar. Yani matematik basit, bu para yetmeyecek. Çözüm olarak ne düşünüyorlar? ClickHouse, Toloka gibi değerli şirketlerdeki hisselerini satarak zaman kazanmak. Ama tabii bu satışların garantisi yok ve kendi içinde büyük riskler barındırıyor.
Sadece para yakma sorunu da değil Nebius, aynı zamanda adeta zamana karşı bir yarış içinde. Üstelik bu yarış iki farklı cephede birden devam ediyor. Hem donanım hem de rekabet.
İlk cephe GPU koşu bandı. Bakın, daha 18 ay önce H100 GPU'lar en son teknolojiydi. Bugün Blackwell ve diğerleri konuşuluyor, yarın bambaşka bir şey çıkacak. Yani Nebius'un milyonlarca dolar yatırıp aldığı ve kiraladığı o donanımlar inanılmaz bir hızla eskiyor. Her yeni yatırım aslında eskimeye karşı bir geri sayımı başlatıyor.
İkinci cephe ise rekabet. Nebius'un bu kadar büyümesini sağlayan neydi? GPU kıtlığı. Herkes çip arıyordu ve Nebius da vardı. Ama artık devler uyandı. Nvidia, Microsoft, Google gibi şirketler kendi altyapılarını devasa boyutlara taşıyor. Bu da demek oluyor ki Nebius'un o altın fırsat penceresi yavaş yavaş kapanıyor.
Peki model bu kadar riskli, para yanıyor, zaman daralıyor. O zaman buradaki asıl oyun ne? Bütün bu risk neden alınıyor? Çünkü bu basit bir donanım kiralama işi değil. GPU'ların arkasında çok daha büyük, çok daha riskli bir bahis var.
İşte Nebius'un asıl oyun planı 3 adımdan oluşuyor. 1. Piyasaya en yeni, en güçlü donanımı herkesten önce sürmek. 2. Bu donanımın üzerine her şeyi bir arada sunan entegre bir yapay zeka yazılım katmanı inşa etmek. Ve 3. Bu sayede gelecekteki bir yapay zeka devinin vazgeçilmez altyapı platformu olmak.
Kısacası bu özel yapay zeka geliştirme yarışına oynanmış bir vekaleten bahis. Ne demek bu? Nebius aslında tek bir startup'a değil, o startupların hepsinin potansiyeline yatırım yapıyor. Onların başarısı Nebius'un başarısı demek.
Ve bu strateji tam anlamıyla iki ucu keskin bir kılıç. İşin iyi tarafı ne? Eğer müşterilerinden sadece bir tanesi bile bir sonraki OpenAI olmayı başarırsa, Nebius o şirketin temel altyapısı olarak devasa bir kazanç sağlar. Peki ya kötü tarafı? Eğer o startupların parası biterse veya hepsi başarısız olursa, Nebius'un geliri de onlarla birlikte bir anda buhar olup uçar.
Tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirdiğimizde karşımıza tek ve en önemli soru çıkıyor: bu model sürdürülebilir mi?
Bakın, buradan çıkarmamız gereken en önemli sonuç şu. Nebius'a sadece bir bulut bilişim şirketi olarak bakmak yanlış olur. Bu aslında bir rejim testi. Yani bu yeni yapay zeka ekonomisinde teknoloji devlerine karşı daha hızlı, daha odaklı, daha niş bir alternatifin ayakta kalıp kalamayacağının bir sınavı.
Şu an üç büyük düşmana karşı yarışıyorlar. Hızla eriyen nakit, her an gidebilecek müşteriler ve göz açıp kapayıncaya kadar eskiyen donanımlar. Bu da bizi şu kışkırtıcı son soruyla baş başa bırakıyor. Nebius bir şeyler inşa etme kabiliyetini fazlasıyla kanıtladı. Ama asıl soru şu, kalıcı olabilecekler mi? İşte bu henüz cevabı olmayan en büyük soru.